Elazığ Belediyesi ve EDEP Platformu tarafından çözüm süreci ve kazanımlar konulu panel on sekiz Nisan'da saat yirmide Belediye Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenecek. EDEP Platformu Koordinatörü Hüseyin Sezgin Çelik panel öncesi yaptığı değerlendirmede alanında uzman isimlerin çözüm süreciyle ilgili en sağlıklı bilgileri vereceği panele tüm duyarlı vatandaşları beklediklerini ifade etti.
Yarın akşam yine Elazığ Belediyesi ile birlikte Elazığ Belediyesi Kültür e, Kongre ve Konferans Salonu'nda e, Profesör Doktor Ergün Yıldırım çözüm sürecinin sosyolojisini ortaya koyacak. Yine e, Yeni Şafak Gazetesi ve Star Gazetesi'nde ve birçok televizyon programından tanımış olduğunuz Fadime Özkan Hanım çözüm sü- sürecinin aktüalitesini ortaya koyacak. Yine bir başka konuşmacımız e, yine Elazığlı bir dostumuz, T R T Kürdi Yayın Koordinatörü, İstanbul Aj- Anadolu Ajansı'nın bölge müdürlüğünü bir önceki dönem yapan Sayın e, Mustafa Ekici Beyefendi inşallah bizlere çözüm, çözüm sürecinde somut bir kazanım olarak T R T Kürdi ve Zarok T V'yi anlatacak.